Bu adam kim? Oğlum elinde ok var lan. Yeni denemenin tam zamanı. Yeah! Um, yeah. Yerim yok. <laughs> Yerim yok. Okey be. Artık bizim de bokumuz var. Hayırdır kardeş. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hoca. Bugün Die Young'a kaldığımız yerden an ve an devam ediyoruz. Ana görevi unutmayacağız. Ana görev neydi? High Tower'a gitmek. Yani o büyük kuleye gitmek. Peki büyük kuleye giderken nasıl bir macera bizi bekliyor? Gelin hep beraber görelim. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bunlar için e, bayağı bir emek harcıyorum ve e, bu beğeniler olsun, abonelikler olsun YouTube ortamında önemli biliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Oyunumuza geçelim. Tam da bu noktada kaldık. Hemen kaldığımız yerin aşağısında yaşlı bir amcamız vardı. Hemen gidip onunla konuşmak istiyorum. Çünkü bu ekranı oyun başlarken başlangıç ekranında görüyorduk arkadaşlar. Fazla hızlı gittim niyeyse. İp alamıyorum. Başka ne alabilirim? Burada hiçbir şey alamıyorum. O yüzden bu M C ile konuşalım. Hello.
Um, hello?
They did it again.
Bir kolektör. Koleksiyoncu bu adam. Okey. Brother bir numaralı kardeş var burada. Onun hakkında bilgi aldık arkadaşlar. Onun neticesinde de bize bir şeyden bahsetti. Hemen görev kısmını açıp bunu size paylaşmak istiyorum, göstermek istiyorum. Bu bir yan görev. Yan görevde bakalım başımıza ne iş gelecek. Hemen e, yan görevi açmaya çalışalım. Bana görev biliyorsunuz. Ana görev de. Ha şuradan da pardon. Diyor ki arkadaşlar, ben buraya, bu çevreye bir şey gizledim. Onu bulup çıkartacaksın.
Koleksiyon notları diyor. Ben de hay hay efendim dedim. Tamam dedim. Nasıl istersen dedim. Ana görev High Tower, yan görev. Bu amcamızın, bura ne? Burada bir işaretler var. Bu amcamızın bize bahsetmiş olduğu yer. Bir dakika. Bu çevrede dediğine göre bunlar izler olmalı. Her hayvanı temsilen işaretler görüyorum burada. Bir hayli zor işimiz anlayacağınız. Neydi o? Yılan mıydı gene? Bıktım o yılanlardan. <clears throat> Peki sonra ne olacak? Sonrasını bilmiyorum. Ya bu domuzdan kurtulamıyorum arkadaşlar. Ne yapmam lazım onu da bilmiyorum. Galiba buldum. Burada bir işaret var. Şu an keşif yapacağız. Bir tane kürek bulsak daha iyi olur arkadaşlar. En azından kürekle kazmamız gereken etkenler, unsurlar varsa onların hepsini kazarız. Be adam, buraya niye saklıyorsun ki onu? E, direkt çıkart ver. De ki dostum bak ben buraya bunu gizledim. Senin de bilgin olsun de. En azından kazmayla uğraşmaz ya. Neredeyse çıkartır verir. Veyahut da yerini gösterir. Böyle haritanın dört bir yanında kazı yaparaktan ömrümüzü harcamayız diye düşünüyorum. Orada bir kulübe var. Ben, ben bir oraya bakalım bakayım. Nereye gidiyormuş. Bu oyunda ben adam akıllı acıktığımı hiç görmedim. Bunu size söyleyeyim. Adam akıllı hiç acıkmıyorsunuz ama koştuğunuz için sürekli o sizi susatıyor arkadaşlar. L S yazan bir kolye ve bir adet su. En sevdiğimden. Yemekler var burada. Oo, fare gene mi siz? Bu tavşan zararsız. Küreği buldum. Ve de kayıt altına almak istiyorum oyunu. Buraya ne bırakayım? Buraya bir tane şunu bırakayım. Küreğimi elime alayım. Artık kürek yapabiliyorum. üç tane küreğim oldu.
Oh, böğürtlen. on numara. En sevdiğimden. Burada da odun parçaları. Bunu unutmuyoruz. Odun parçalarını unutmuyoruz. Kazı yaparken bayağı bir yardımcı olacak bize. Şimdi ipimizi aldık. Şimdi gidip kazmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Bakalım bu işin sonunda ne olacak? Bu koleksiyoncu emicamız bize ne verecek? Bu vereceği unsur bu oyunda bize ne gibi katkı sağlayacak? Bunları görmek istiyorum. Ve başlayalım. Tahmin etmeliydim yani. İlk seferde karşıma çıkacağını düşünmüyordum. Kuş bakışı bakıyorum. Başka nerede olabilir? Her yerde olabilir aslında. Burayı kazdım. Bunu unutmayacağım. Aşağılarda bir yerde vardı. Onu görmüştüm. Hem de bayağı bir vardı aşağıda çünkü. Evet, karşımda da bir tane duruyor. Gerçekten merak ediyorum. Ne çıkacak acaba? Bir ceset de olabilir. Boş. Orada bir adamın sesini duydum. Burada bir adam var. Bingo, karşıda mezar var. Yani bir kürekle üç tane mi kazı yapabiliyoruz sadece? dört taneymiş, özür diliyorum. Başka nerelerde var? Nerelerde var? Adamın yanındaki taş mezar taşına benziyor ya. Şundan. Kardeş, öldürmek istemiyorum seni. Beni bir sal. Ben bunu bıçaklayayım mı? Ben bunu bundan döveyim. Benim sevdiklerime kimse zarar veremez.
Benim arkadaşlarım burada ölmüş. Sizler? Bu mu? E bu ne? Gidip teslim edeceğiz mi şimdi? E buldum. Peki diğerlerinde ne var? Peki şimdi ne olacak? Görelim. Hi guys.
Welcome back.
Bak ben ne getirdim.
I found your diary.
Oh, that's wonderful. Thank you. That wasn't an easy riddle to solve. You're clever. Here, for the trouble.
Bir dakika.
What is this thing?
A tool I use to extract venom from snakes.
Bir şey açıldı. Bir şey açıldı. Teker teker sordurma beni ya.
Aren't there any alternative?
Only alternative. Welcome back.
Can't you?
Let's see. Why anyway have you bought?
Yeah.
Really?
I have to go now.
Come whenever you want. Welcome back.
Oh, trade dedi.
Let's make a trade.
Abi, harpoon var. Bu şey, e, balık avlamak için. E, bu büyük. Hailing. Bu babası, Hail'in babası bu. Bunu al. Bu ne? E, balık mı varmış burada ya? İki taneymiş. Hepsini alayım mı o zaman? Yok, iki tane değilmiş. Bu enerji veriyormuş. Burada balık avlayabiliyoruz mu ki ya? Ben burada balık avlandığını görmedim arkadaşım. O yüzden enerji istiyorum. Okay. See you later.
Come back when you have other ancient items.
Şimdi arkadaşlar topladığınız baykuşların önemini bir kez daha öğrenmiş olduk. Nedir? Hangi kameraya konuşuyorum? <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biraz heyecanlandım çünkü e, baykuşlar ne işe yarıyordu bunu bu oyunu oynarken bayağı merak ediyordum. Baykuşları nerede görürseniz toplayın abi. Hani toplayın ki ne kadar çok o kadar iyi demektir. Sonrasında bu aşamaya kadar geldiğinizde bakın o defteri bulmanız doğrultusunda şu itemleri alabiliyorsunuz.
E ben bunu saplıyorum. Bildiğim kullanıyorum. Bayıltıcı bu. Arkadan gel şık diye sapla gitsin yani. Bir börtten yiyelim, takviye yapalım. Ben şunu denemek istiyorum abi ya. Büyük heal değil de. Şunu denemek istiyorum. Niye karşı deneyeceğimi de bilmiyorum. Buraya bakmamıştık. Bir buraya bakalım. Yılan var. Yılan ye-, ekmeğinin peşinde, yemeğinin peşine düşmüş. Çok merak ediyorum ya. Yakalayabilecek mi acaba? Böyle gerçekten saldırıyor mu yoksa bildiğin yiyor mu yani? Onu merak ediyorum. Beni sokuyorsun ama. Buradan buraya gidiyor. Büyük ihtimal bu tarafa gidiyor. Enerjim gidiyor yine. Yaparsın. Bitti. Oh. Ve geldim. Soldaki şey ne öyle ya? Dünya varmış. Bundan yapabiliyorum. Bundan yapabiliyorum artık. Ne gerekiyor? Yap abi. Bundan da yap. İki tane olsun.
I'm screwed.
Bizim olsun.
How the fuck do I get up there?
Evet. Sonunda sonunda geldin.
From far off it didn't seem so impossible.
Evet. Evet, ben de diyorum impossible. Köpek sandım bir an ya. Orada biri daha var. Kim o? Buradan diyor. İyi de oraya nereye gidiyor? Bu adam kim? Oğlum elinde ok var lan. Yeni denemenin tam zamanı. Yeah!
Yeah. Yerim yok. <laughs> Yerim yok. Okey be. Artık bizim de bokumuz var. Hayırdır kardeş. Bunları nasıl alt edeceğimizi artık kolaylıkla öğrendik arkadaşlar. Siz de benim izlediğim yolu kullanırsanız bu okçulardan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Bu oyundaki en güzel ama en güzel silah bence ya. Hemen kayıt alıp videoyu tam da burada noktalamak istiyorum. on numara bir mutluluk bence şu anda. Deneyelim mi? Hangi neye deneyelim? Hangisine deneyelim? Şuna deneyelim. Tek atmıyor mu olsun? Kardeş, o kadar seni vurdum. Derin alırım. Gel gel. Abi. Nereye kadar kaçacaksın ya? Oh, bir der oldu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Oynadığım oyun serilerini en ince ayrıntılarına kadar e, sizlere, izleyen arkadaşlarıma, dostlarıma, kardeşlerime sunmaya çalışıyorum. Dört dörtlük bir seri olsun istiyorum. Videolarıma bakarak da takıldığınız yerler varsa şayet veyahut da keşfetmediğiniz alanlar varsa bunları rahatlıkla benim videolarımda bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyor. Diğer serilerde görüşmek üzere diyor. Kendinize bakmanızı istiyorum. Allah'a emanet, cana mukayyet. Bay bay.